Merhaba, ben Doçent Doktor Fatih Yanaral, Memorial Şişli Hastanesi Üroloji Bölümünde görev yapmaktayım. Sakral nöromodülasyon olarak isimlendirdiğimiz, genel olarak halk arasında da bilindiği şekliyle mesane pili işlemiyle ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. İdrar yapma iki bölümden oluşan bir eylem. Bir depolama bölümü, iki idrar yapma, boşaltma bölümü. Şimdi ikisi içinde depolama bölümünde sadece idrar torbası fonksiyonları önemliyken boşaltmada hem idrar torbası hem de idrar yolları devreye girmektedir. Ama mesanenin idrar torbasının çalışma bozuklukları olduğunda bu hem depolama hem de yapma aşamalarında bazı bozukluklar ortaya çıkmaktadır. Nedir bu bozukluklar? Depolama esnasında kasılmalara bağlı sık idrara çıkmalar, bu ani önlenemez idrar torbası kasılmaları nedeniyle olan idrar kaçırmalar, yetişememe türü idrar kaçırmalar, idrar torbası hacminin küçük olmasından dolayı tuvalete gittiğinde az miktarda idrar yapma ve sık idrara gitmeler gibi sınıflayabiliriz. Yapma bozukluklarında da mesanenin çeşitli kasılma bozuklukları olduğunda mesanede depolanan idrarın bir kısmını yapamama ve geride idrar kalma, bazen de hiç yapamama idrarı şeklinde olan mesane hastalıkları vardır. Bu gibi hastalar kendi kendilerine sonda takmayla geçici veya kalıcı sonda ile idrarlarını boşaltmaları gerekmektedir. Bunun harici mesane ağrı sendromu dediğimiz bazı pelvik ağrı sendromları olabilmektedir. Bu ağrılarla da baş etmek son derece güçtür. Şimdi bahsettiğimiz mesane bozukluklarının aslında ilaç ile tedavisi çok kolay ve değildir ve bizi gerek bu rahatsızlığı yaşayanları gerekse de hekim olarak bizleri son derece zorlamaktadır bu hastalıkların yönetimi. Bu mesane pili dediğimiz durum ise tam olarak bu genel mesane hastalıkları için bir çözüm olabilmektedir ve hem bizim hem de hastayı son derece memnun eden başarılı bir tedavi şeklidir. Bu tedavide yaptığımız iş mesaneyi uyaran sinirlere bir elektrot yerleştirmek ve yerleştiren bu elektrot vasıtasıyla dışarıdan ilk başta bir batarya elektrik uyarısıyla mesane sinirini uyarmak ve bu yolla mesanenin idrar torbasının oluşan bozukluğu düzene sokmak temeline dayanmaktadır. Ve Son derece başarılı bir işlemden bahsettiğimizi belirtmek isterim. Tabii bu tedavi başarısını belirleyen şey hastanın özellikleri, mevcut hastalığın şiddeti, oluş süresi gibi altta başka bir nedenler yatsa da uygulandığında ciddi başarılar alabilmekteyiz. Ve başka bir tedavi alternatifi sunamadığımız kişilere bu yolla bir çare olabilmekteyiz. Dolayısıyla bu böyle bir tedavi varlığını bile bilmek birçok kişi için umut ışığı olmakta. İki aşamadan oluşan bir işlem. İlk önce bir elektrot yerleştiriyoruz ve tedavinin etkinliğini değerlendiriyoruz. Bu esnada batarya vücut dışında oluyor. Geçici bir süre. Kemer vasıtasıyla taşınabiliyor. Ve ilk uyguladığımız bu işlemde istediğimiz etkinliği aldıysak bir hafta 10 gün, 14 gün sonra cilt altına kalıcı bataryayı yerleştirebiliyoruz ve artık vücut dışından herhangi bir görünür bir cihaz tel kalmıyor. İlk aşamada vücuda tek bir iğne girişi oluyor. Çok vücut bütünlüğünü bozan bir işlemde değil. Dolayısıyla bir işeme ile ilgili bozuklukları olan, mesane problemi olan kişilerin eğer böyle bir rahatsızlıkları olduğunu düşünüyorlarsa mutlaka bir üroloji uzmanına danışmalarını ve gerekirse de bu konuda uzman bir kişiye yönlendirmelerini talep etmelerini öneririm. İyi günler dilerim.